Hanımlar, beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Hasan Bey tekrar merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
E, avukatım. E, evet, e, serbest avukatlık yapıyorum.
Avukatsınız. Ya ne üzerine? Her...
E, cez- ceza, kira, e, daha ufak tefek başka işler de oluyor.
Aa.
Ama daha çok ceza.
Kirada anladım. Kirada son dönemlerde bayağı vaktinizi alıyordur diye tahmin ediyorum.
Aynen, aynen öyle oluyor.
Nasıl durumlar? Şimdi biraz sakinledi mi? Peki kira problemleri?
E, çok sakinledi diyemem. E, evet.
Gerçekten mi ya? Ee, Hasan Bey peki iş güç dışında ne yapıyorsunuz?
Ee, yani film izlemeyi çok severim. Yani evde vakit geçirmeyi çok severim.
Çok güzel. Ya.
Özellikle kış aylarında.
E, mantıklı.
Ee, Adanalıyım. Yani soğuğa çok gelemiyorum.
<laughs> Tabii.
Ee, yaz ayları olduğu zaman tabii yani dışarı çıkıyoruz.
Evet.
Ee, işte parklara, sahillere gidiyoruz. Arkadaşlarla buluşuyoruz.
Çok güzel.
Öyle vakit geçiriyoruz.
Kelimelerle aranız nasıl?
Fena değil.
Fena değil. Zaten mesleğinizden de bir destek vardır diye tahmin ediyorum.
Ee, umarım göreceğiz.
<laughs> Biraz evet göreceğiz. Şimdi e, sekiz bin altı yüz puanı geçmeye çalışacağız. Hamza Bey liderlik koltuğunda oturuyor. Elimizden geleni yapacağız. Çeşitli aksilikler yaşayan yarışmacılarımız oldu. Umarım sizin başınıza gelmez.
Umarım.
Sizin selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Annemle babama selam göndereyim.
Biz de gönderelim annesiyle babasına Hasan Bey'in selamlarımızı. Tek mi geldiniz?
Kardeşimle geldim.
Kardeşinizle geldiniz. Siz misiniz? Hoş geldiniz. Ee, ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Üzerinde dalgalı çizgiler bulunan kumaş.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. R.
Harf alayım.
Bir tane daha aldık. H. Bu şey de olur. E, çok iyi insanlar için başının üstünde nokta nokta var denir.
Hare.
H, R doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Tahıl ürünlerinin depolandığı ambar.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. S.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. İ. Haydarpaşa'da vardır orada. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin galiba değil mi?
Ben bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. O.
Yani bilmiyorum. Ee, Siro, Silo.
Uydurun. Silo doğru cevap. Beş harflilerdeyiz efendim. Batı kökenli. Kısmen bir özel. Batı kökenli ne demek be? Bu nasıl ipucu? Batı kökenliymiş. Kime göre? Yani hangi, nereye göre? Türkiye'ye göre mi Batı? Evet. <laughs> Gelsin bakalım sorumuz. Yolda anlayacağız. Ateşleme işi, havanın sıkıştırılması sonucu elde edilen ısıdan yararlanılarak yapılan içten yanmalı bir motor türü.
Harf alayım.
Aldık. Durdurun, bulacaksınız. Bu durdurun.
Ateşleme işi.
Şimdi ar- arabanız var mı?
Ee, yok.
Ee, arabalar neyle çalış?
Egzoz.
Yok.
Ee,
Neyle çalışır?
benzin. Hmm, mazot.
Başka? Başka, ona ne deriz başka?
Yakıt.
Ne yakıt?
Ee, elde edilen ısıdan yararlanan
Z var orada.
yakıt. Gaz.
Hani şeyden bir ara benzinliden daha şeydi, uyguna geliyordu yakıt.
Hmm. Yok, dilimin ucunda ama çıkartamayacağım.
Evet. Marka sorayım mı? Oluyor mu <laughs> marka?
Mm, çıkmayacak.
Kimin soy ismi? Rudolf
Hös.
Diesel olacaktı. Yani üzgün alkış diyeceğimiz şey miydi bu ya? Dizel.
Evet, maalesef.
Gelmez miydi aklınıza?
Gelirdi.
Gelirdi değil mi?
Yani öyle kalkala kaldık.
Kala kaldık. Kısmet sevgili izleyenler. Yine kısmetten öteye yol yok diyebileceğimiz bir an yaşandı. Beş harflerle devam ediyoruz. Sıradaki cevabınız efendim bir sıfat. Gelsin bakalım. Yorgunluktan veya hastalıktan hali gücü kalmamış anlamında kullanılan bir sıfat.
Bitap.
Ha?
Bitap.
Gibi bir şey, daha kolayı.
Bir şey kalmadı.
Bugün ben nokta noktayım ya.
Hmm.
İyi, doğru heceyle başladınız.
Bir, e, bir, bir, bitap, bir. Allah Allah.
Sıfırı tüketmek maddi olarak.
Bitik.
Bitik doğru cevap. Yani daha kolayı bitap, bitap'tan daha kolay yani ama işte o gelmiyor aklına insanın.
Evet. Evet.
Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Farsça kökenli buse sözcüğünün Türkçe eş anlamlısı.
Harf alayım.
Harf aldık. P.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü.
U, S. Hmm.
E, buz etmek. Ben de dede gibi her şey.
Harf harf.
Harf, bir tane harf alalım. Rahatız nasıl olsa.
Tabii.
Ü.
Öpücük.
Öpücük doğru cevap. Hasan Bey, çok şakaya maruz kalacaksınız. <laughs> Bunu hemen bilemediğiniz için.
Evet. Evet. Evet.
Efendim altı harflerdeyiz. Yapım eki almış Farsça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım.
Bedava olmayan.
Ücretli.
Başka?
Ee,
Öyle bir şey de. Ne ödüyoruz?
olmayan. Bedel. Ee, bedava olmayan.
Yok canım.
Paralı.
Paralı doğru cevap. Yedi harflerle devam ediyoruz. Efendim iki harfli mastar almış, inanır mısınız? Gelsin bakalım. Mutlu bir olayı yeme içmeyle kutlama anlamına gelen mecaz anlamlı bir söz.
Islatma.
Islatma doğru cevap. Vallahi patlamış olmamıza rağmen bir noktada iki bin puandayız ve bu gayet iyi bir puan. Ee, yani patladığımız için biraz daha aşağıda görünüyor puanımız ama sekiz bin yüz puan yatıyor orada. Oraya erişebiliriz. iki dakika on saniye süremiz var.
Rahat rahat yarışacağız.
Çok rahat. Son soruyu görebiliriz diye tahmin ediyorum. Zaten şöyle bir şey var. Ben bunu söylemedim değil mi sevgili izleyenler? Bu, bu bayağıdır da aklıma mı gelmiyor? Niye söylemiyorum acaba? Biz hafta finallerinde beş kişi yaptık.
Hmm.
Dolayısıyla yani e, haftanın en iyi ikincisini de alıyoruz.
Şu an ikinci kaç puanda? Bizim
Şu an ikinci yedi bin iki yüz puanda.
yedi bin iki yüz. Tamam.
Dolayısıyla sekiz bin yüz bizi acayip bir yere taşıyabilir. Zaten sekiz bin üstü bir puanla ikinci olmak bence hafta finalini garantileyecek şeylerden biri. Çok olmuyor çünkü. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Ökçesiz ve arkalıksız terlik veya papuç. Nokta nokta terlik denir. Yazın. Plajda.
Sandalet diyesim var ama evet, harf alayım.
Demeyin. Harf aldık. Ş.
Hmm.
Çıkardığı sesten yola çıkarak.
Şıp, şıpıdık.
Evet. Şıpıdık doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Kare biçiminde olan.
Kare biçiminde olan.
Basit düşünün.
Ya köşeli gibi bir şey aklıma geliyor ama harf sığmıyor.
Evet, evet doğru, mantığı doğru.
Köşegen,
Hayır, öyle gitmeyin. İki kelime zaten.
köşe.
Mesela
Harf alayım.
aldık bir tane. Ö.
Köşeden mi geldi?
Hayır.
Hmm. Bir harf daha alacağım.
Bir tane daha aldık. R. Hasan Bey.
Dört köşe.
Dört köşe doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz hala. Tek kelime mastar almış. Bakalım. Bitkiler için rengini, canlılığını kaybetmek anlamına gelen bir sözcük.
Ee, solmak gibi bir şey geliyor aklıma.
Gibi bir şey.
Rengini canlılığını kaybetmek.
Canlılığını kaybetmek ama tamamen ölmek değil de.
Hı hı. Harf alayım.
Aldık efendim bir tane harf. S.
Sararmak.
Sararmak doğru cevap.
Dokuz harflilere geçtik. Tek kelime gastronomiden geliyor. Gelsin bakalım. Telleri ince ince ayrılabilen bir helva türü. Bunu İzmit'te bir yaparlar Hasan Bey.
Harf alayım.
Harf aldık. Canımızı istettiğine ya.
Harf alayım.
Aldık, bir tane daha aldık. Y.
Taş kadayıf değil.
Ne?
Ee, kadayıf değil, yok.
Yok değil.
Harf sığmıyor zaten.
Harf de gitti. Allah iyiliğinizi versin. Ne güzel de gidiyorduk ya.
Evet ya. Telleri ince ince ayrılabilen.
Evet. Bu bir helvadır ama yani bunu e, helva olarak...
Pişmaniye.
Pişmaniye doğru cevap. Oh be. Efendim dokuz harfli yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin bakalım soru. Vesaire anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık bir tane.
Ee, harf alayım.
Aldık bir tane daha. B güzel yerden geldi. Bu arada e, anlamına geldiği sözün çok e, yakını.
Bir harf daha alacağım. Durduralım. Saniye.
Vesaire ne demek efendim?
Ee, ek olarak e, B.
Yok.
Hmm.
Elma, armut, üzüm vesaire meyvedir.
Sebze.
Değil. İki kelime zaten. B güzel yerden geldi.
Hı.
Ve e, örnek kelime gibi başlıyor.
Hmm.
Vesaire gibi başlıyor.
Gelmeyecek.
Vesaire.
Hı hı.
Puh. Ve benzeri olacaktı.
Ben
Gerçekten hiç...
en kolay cevapmış ya. Ben başka yerlerde dolaşıyordum.
Cart, ben, ben de tahmin ettim de geri de getiremedim yani. Örnek cümleler kuruldu burada falan.
Evet, evet.
Neler yaşandı.
Evet, evet.
Peki efendim, dokuz saniyemiz var. Son iki sorumuz var on harfli cevaplar isteyeceğimiz. İlki iki kelime iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Birinin bir işi başarmasını zorlaştıracak davranışlarda bulunma.
Koyma, ket koyma gibi bir şey mi? Harf alayım, harf alayım.
Yok. Aldık iki tane harf. Bir tane daha aldık. Heh. E, köstek olma doğru cevap.
Köstek olma.
Bir saniyemiz var, bir saniyemiz var. O yüzden son soruyu görüyoruz. İki kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz. Ee, bu soruda bakayım çözeriz. Gelsin bakalım. Tek renk, tek renk temeline dayanan çeşitli yoğunluk derecelerini gösteren film ya da fotoğraf.
Harf alayım, harf alayım. Siyah beyaz.
Siyah beyaz doğru cevap.
Vallahi Hasan Bey gerçekten hafta ikinciliğine doğru cayır cayır gidiyorduk ama yolda ayağımız tökezledi.
İki defa patladık.
O, biri, o biraz işleri bozdu.
Evet.
Ama çok mutlu olduk sizi tanıdığımıza.
Çok keyifliydi. Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Hanımlar beyler Hasan Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve gün birincimiz Hamza Bey geliyor.